Ne yaptın? Çekim yaptın mı?
Yaptım. Yollarda biraz çektim. Sonra bir yerde yemek yedim. Yemek yerken çok güzel şarkı söyleyen bir çift vardı. Onları biraz çektim.
Ha.
Onlardan izin aldım ama kız şey dedi, işte benim özel durumumdan dolayı ben hani şey yüzümü yayınlattıramam dedi. Ben de sadece sesiniz olur mu acaba dedim. Düşünecekler, bana cevap verecekler. Telefonumu verdim.
Ha.
Yani herhalde ailesi istemiyor şarkı söylemesini ama çok yetenekli kız ya.
Evet.
Yani ve hani çok da namuslu, bir içki falan içmiyor orada. Sadece şarkısını söylüyor, çıkıyor.
Şarkı söylüyor.
Şarkı
Ya, hem canım cennette olsun diyor, hem şarkı söyleyeyim diyor. Olur mu böyle?
Canın cennette olsun diyor hem şarkı söylemek kötü bir şey mi?
Ya aslında dinimize göre kötü bir şey.
Neden?
Dinimize der ki kadın milleti, kadın kocasından başkasına konuşamaz. Yani sesli konuşamaz. Şarkı söyleyemez. Dinimize göre şeyi koymuşlar.
Peki çok özel bir yeteneği varsa, yani insanları, dinleyen insanları mutlu ediyorsa hepsini ama masum bir şekilde mutlu.
Ya çok yetenekliyse, çok yetenekliyse çıkar, okur.
Heh. Yani kadın da okur, erkek de okur değil mi?
Tabii ikisi de okur. Ama hem ailemden korkuyorum, hem okumak istiyorum. Nasıl olacak bu?
Ama daha küçük işte, bilmiyorum, ailesinin belki dinlemesi lazım bir.
Herhalde bilmem de.
Ya belki de bu kaseti ben veririm ona, ailesine dinletir. O zaman belki ailesi de onu bağrına basar, kim bilir.
Yani
Çünkü onun şarkısı beni hakikaten etkiledi. Yani insan olarak etkiledi, anlıyor musun?
anladım. Ya okuyabiliyorsan ne mutlu.
Bence okuyor.
Yani okuduğu şarkının ahengini, tonunu ne bileyim içinden gelerek söyleyebiliyorsa ne mutlu. Şimdi radyoda dinliyorum, burada ne birisi var, ismi aklıma gelmiyor. Kendini yırtıyor okumak için. Mesela İbrahim Tatlıses içinden gelerek okuyor adam. İbrahim Erkal içinden gelerek okuyor.
Keza Orhan Gencebay, Müslüm Gürses.
Orhan Gencebay öyle. Müslüm Gürses öyle.
Erol Evgin'i de çok severim ben.
Evet, o da güzel okuyor.
Emel Sayın, Zeki Müren.
Şeyi de ben severim. Sen söyle. Şimdi Günay'da çalışıyor. Ne o kadının ismi? Sibel Can.
Evet, evet, yeteneklidir.
Ondan sonra ne o başından ameliyat oldu, ne o kızın ismi? Ne, Ebru Gündeş.
Evet.
Bunlar ne sanatçı bunlar.
Ama kadın milleti deyip geçmemek lazım o zaman yani.
Yani geçmemek lazım.
Yani hani dinin de bir şeyi olması lazım. Esneklik mi demek lazım artık buna bilmiyorum ama bir şey olması lazım. Öyle Afganistan gibi olmaz. Burası Türkiye.
Yani illa ki kardeşim, yani öbür tarafa gidip de orayı görüp gören yok. Kitabımıza göre yasak diyor. Kitabımıza göre yasak diyor. Ama
Neresinde diyor? Ben kitapta öyle bir şeye denk gelmedim. Ya okuyorum.
şimdi ne bileyim, biz memlekette küçükken Kur'an-ı Kerim hocalar bize öğretirdi. Onlar söylüyordu. Kur'an-ı Kerim böyle diyordu.
Ama
Ben okumadım ki, okumasını da bilmiyorum. Ben yalnız onların söylediklerinden konuşuyorum.
oku diyor. Ama Allah'ın emri oku demek değil mi? Oku diyor resmen. Emrediyor ya.
Yani oku diyor.
Yani şimdi başkasının okumasıyla yola çıkarsan sen oho, o zaman biz öndeki koyun uçurumdan atlıyor diye biz de atlayalım.
Yani
Kendin okuyacaksın. Yani olmazsa Türkçesini okuyacaksın. Yasaklamadılar ki Türkçesini okumayı.
Türkçesini okumak ben de okuyorum ama ben rastlamadım. Ben rastlamadım.
Ben de rastlamadım. O zaman dinimizce haram falan öyle şey denmesi bence hurafe oluyor. Yani dine yakışmayan bir şey atfediyorsunuz.
Herhalde artık.
O Kur'an kurslarını bir gözden geçirmek lazım belki.
Ya şey, o adam Kur'an kursu veren bize, o adam da öldü gitti. Yaşlı birisiydi, geldi bize namaz kılmadı, namaz dualarını öğretti, çekti gitti.
Evet, her canlı bir gün ölümü tadacak.
O zaman saat o zaman 6 yaşında, 7 yaşındaydım o zamanlara.
Ama yani işte o zamandan kalan bir inanış bugüne kadar geliyor yani.
Yani geliyor o zaman, demek beynimiz öyle yıkanmış.
Evet, küçükken oluyor zaten. En derin yaralar küçükken açılıyor.
Evet, yani küçükken beynimizi yıkamışlar. Biz de o inançla yürüyoruz.
Evet yani.